Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün birlikte çok lezzetli bir yaş pasta yapacağız. Daha önceki videolarımızda pandispanyamızı ve pastacı kremamızı nasıl hazırladık bunları izleyebilirsiniz. Şimdi bu yaş pastamız 3 katlı olacak. Şöyle pandispanyamızı 3 adet olacak şekilde daha önceden kesip hazırladık. Hatta üzerine de her bir katımızı şöyle şekerli suyla ıslatacağız. Ben ilk katını ıslattım. Siz isterseniz sütle, meyve suyuyla, Nescafe'yle, herhangi bir sıvıyla da ıslatabilirsiniz. Pastacı kremamızdan da şöyle üzerine şimdi ilk katımızı seriyoruz. Evet, şimdi pastacı kremamızı şöyle bir kat sürdük bolca. Şöyle bakın, yarım parmak geniş olacak şekilde de yaymadım hepsini. Çünkü bastırdığımızda da katlarımızı zaten kremamız ilerleyecek. Eğer böyle tam sınırlar çerçevesinde kremayı yayarsanız sonra kenarlardan taşma yapar. Şöyle muzlarımızı da ince ince dilimledik, diziyoruz. Siz isterseniz bu kata çikolata parçaları ya da kuru yemiş parçaları veya farklı çeşitli meyveler de dizebilirsiniz. Evet, şimdi diğer kat pandispanyamızın da güzel yapışması ve daha bol malzemeli olması adına şöyle yine pastacı kremamızdan alıyoruz. Muzlarımızın üzerini kaplayacak incelikte şöyle yayıyoruz. Evet, şimdi ikinci patını da koyduk pandispanyamızın. Yine ıslatıyoruz. Her katta aynı işlemi yapıyoruz. Şöyle ben bir su bardağı suyun içerisine bir yemek kaşığı şeker ilave edip karıştırmıştım. Dediğim gibi siz herhangi bir sıvıyla da ıslatabilirsiniz. Şimdi ıslattıktan sonra yine kremamızı ve muzlarımızı yerleştireceğiz. Evet, pandispanyamızın son katını da iç yüzeyini ıslattıktan sonra şöyle kapattık. Şimdi dolaba alıyoruz. Biraz dolapta beklesin. Daha sonra da dış yüzeyini sıvayacağız. Evet, şimdi pastamızı krem şanti ile sıvıyoruz. Siz isterseniz bu sıvama işlemi için çikolata ve süt kremasıyla bir ganaj da hazırlayabilirsiniz. Veya buttercream de kullanabilirsiniz. Ama ben biraz daha böyle bu pastada şey yakalamak istedim. Hani o annelerimizin biz çocukken borcamda pandispanyasını yapıp üzerine krem şanti ile yaptığı bir kek vardır ya, yaş pasta doğum günlerinde. Biraz o tatta olsun istedim. Şimdi şöyle üst yüzeyini ve kenarlarını da biraz gösterelim. Bakın şöyle boşlukları da dolduracak şekilde bu spatulamızla sıvıyoruz. Evinizde spatulanız yoksa cetvelle de sıvayabilirsiniz veya yüzeyi tırtıklı olmayan uzun bir bıçakla da bu işlemi yapabilirsiniz. Evet, pastamızı krem şanti ile şöyle sıvama işlemini yaptık. Ben biraz daha böyle naked cake tadında sıvamak istedim. Biraz daha böyle pandispanyasının gözükmesini istedim. Daha böyle ev yapımı tarzı dursun diye. Siz isterseniz krem şantimiz bayağı fazla arttı bir paketten. Tamamıyla da sıvayabilirsiniz. Şimdi dolaba kaldıracağız. Bir 10 dakika beklesin. Biraz şöyle krem şantimiz sertleşsin. Sonra da süsleyeceğiz. Yine doğaçlama bir şekilde. Benim pastacı kremamızdan artan 3 yumurta akıyla yaptığım şöyle bezeler vardı dün akşam. Belki bilmiyorum, bezelerle süsleriz.
Belki şöyle çikolata kaplı meyvelerle süsleriz. Ona bakacağız artık. Evet, yaş pastamızın son hali bu şekilde. Süslemesini böyle yaptık. Siz de yaş pasta yapımına başlamadan bir gün önce pandispanyasını ve pastacı kremanızı yapıp buzdolabında bir gün bekletirseniz ertesi günde hemen kolayca böyle yaş pastanızı hazırlayabilirsiniz. Afiyet olsun.